Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Bugün soğan tarlasındayız. Soğanın ikinci çapasını yapıyoruz arkadaşlar. 3 kişi ayarlayabildik. 3 tane ablayla beraber soğan çapası yapıyorlar. Biz de eşimle geldik. Onlara kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Patateslerimiz sulanıyor bir yandan. Yani sürekli patates sulama videosu da yüklemek istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Patateslerimizi sulamaya devam ediyoruz. Böcek ilacı yapmadık. Böcek tek tük var. Aşırı böcek gelmediğinden böcek ilacı yapmaya gerek duymadık. Soğanlarımız çapalanıyor. Vaziyet bu şekilde. Bugün size soğan çapasını çekeceğim nasip olursa. Çapalanan yer bu taraf arkadaşlar. Tekrar bayağı otlanmıştı. Soğanlar mibzerle ekildiği için biraz sık. Yani bayağı sık. Kelle çevirmeye de başladılar. Şöyle size en büyüğünden birini göstereyim mesela. Şöyle kelle çevirmeye de başladılar. Gayet güzel büyüyorlar. Her şey yolunda. Şurayı şey kesmişti. Su kesmişti burayı. Buralarda biraz daha ufak su toplanıyor burası şey olduğundan. Bu taraflarda fazla ot yok. O ara çok otluydu. Buralar iyi. Soğanlar güzel. Bu uçlarında yanmalar var arkadaşlar. Onları da ziraat mühendisine sordum. Ziraat mühendisi güneşten kaynaklanır. Sulamaya devam edin. Geçmezse ilaç uygularız dedi. Yani şu an bir ilerleme yok. Uçları sıcaktan yanmış. Arkadaşlar patateslerimiz de bu şekilde. Gayet güzel oldular. Canım sen çıka koy, ben de şuradan dolaşayım. Patateslerimiz gayet güzel, problem yok. Şurayı su kesti arkadaşlar dediğim gibi. Bu tarafta biraz kamış var sadece. Şuraya da dikenli tel çektiler. Bir önceki videoda da söylemiştim. Patatesler güzel. Burayı dün tekrar suladık. Biraz alt yaprakları gördüğünüz gibi sararmaya başladı. Şey oldu. Çıt çıt ediyor.
Otları çarpıyor herhalde. <laughs> Tehlikeli ya bu işler. Ayağımız kaysa elektrik çarpacak vallahi. Ne yapmış arkadaşlar bakın. Tele diyen otlar yamulu yamulu vermiş vallahi. Demek ki bayağı elektrik var. Domuzu falan vurdu mu acayip çarpıyor diyorlar. Tehlikeli. Patateslerimiz güzel arkadaşlar. Bu şekilde çiçek başladı. Bir problem yok. Her şey yolunda. Hastalık yok. Böcek yok. Gayet iyi gidiyor. Soğanlarımız çapalanıyor. İşte kahvaltılarını verdik. Tarım işçisi bulmakta bu taraflarda biraz zorlanıyoruz. Herkes gitmiyor. Seyitgazi tarafında Urfa'dan geliyorlar. Minibüslerle çadır falan kuruyor. Oralarda problem olmuyor tarım işçisi bulmakta. Yani minibüsle gelip adamlar vurup çıkıyor. Çoluk çocuk kalabalık geliyorlar bayağı. Vurup çıkıyorlar. Bizim burada biraz bulmakta zorlanıyoruz. Ekim çok. Böyle tarlaya çapacı gelen sayısı az. O yüzden biraz bulmakta zorlanıyoruz. Biz 4 kişi 5 kişi getirelim demiştik ama 3 kişi anca bulabildik işte. Her tarafı çapalanmayacak. Sadece otlu ve kamışlı olan yerler var. Oralar çapalanacak. Yani yarısı 4 degar da ora, 2 degarı falan çapalanacak. Bayağı bir şey yaparlar bugün. Patatesleri de görüyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi biz de gidelim bir kahvaltı yapalım.
Bak. Sık yere bak bak nasıl üstte biniyor açıyor bak.
Ya açıyor işte.
Tamam açacak işte. Bu böyle büyük yani.
Bu kadar açar işte he.
Şuna baksana. Bu kadar açar olur muymuş? Bu toprağın üstüne üstüne büyüyecekmiş.
Bu kadar açar. Üstüne büyük.
Toprağın içinde değil yani.
He, içine değil, üstüne büyük.
Üstüne üstüne böyle zaten üstüne çıktı mı genişleyecek yani istediği gibi.
He.
Nasıl baba? Çapa yapılan yer.
Çapa yapılan yer burayı bayağı nalas etmişler.
<laughs> Sanki tamburluyla girmişler gibi. <laughs>
Burası çok kamışlıydı.
Acayip
İyi yapmışlar burayı.
Soğan çıka gelmiş ha şöyle ya.
Soğanlar belli olmuyordu bayağı burada.
Valla ottan soğanlar belli değil ya.
Buranın soğanın bir de tam iyi yeriydi. Burayı böyle yaptıkları iyi oldu. Bir de dedim işte bana da orayı dedim aç daha gidin şu kırmızı tabancaya kadar. Bundan sonra şurayı şöyle ne alabilirsiniz?
Tamam aynen. Ondan sonra akşam olur zaten.
Olur olur.
O kadar alsalar da yeter bize.
Ya buralar iyi.
Akşamüstü almaya gelince bak yani oralarda şuralarda sanki çapalanmış
Sık ye.
Senden geliriz ya yine.
gibi.
Ya bak.
Ben dayıngilde olabilirim işte düğün için.
Baba oğlum sık ya bak buraları çapalatmasına gerek yok.
Bugün domatesli, biberdi, patatesli bunlar. Bilmiyorum bak.
Buraları çapalatma. Şu araları çapalatma.
Abi buralarda çok ot şey var ya.
Ama buralar
Ya kimi yerde ot var. Şuralar iyi mesela.
bunlar.
Şuraların iyi. Şöyle işte ekin otu gibi ot var.
Buraları kurtarmış kendisi.
İnce ot.
Baksana abi ot çıkmış bunlar.
Ha.
Burayı alsın canım.
Buralarda ot var.
Burayı alsın.
He işte.
Yapabildikleri kadar elle yolacaklar
Ne vuracak?
Ya olamaz onlar ya.
arkadaşlar.
Ya.
Çıkmaz.
Baba dün iyiydi, ben sana dedim ya.
Sulayıp da hemen bir gün sonra doldursan çıkar onlar.
Bir gün geçerse bunlar sökülmez dedim elinden.
Ya sulayıp ertesi gün sökücün bunları, soğanı da çıkarırsın ha öyle.
Al oradan ha. Şunu.
<laughs>
Bu öyle soğanı da söker ya.
Gel soğanları.
Allah.
Videoda gösterem yeter.
Bu soğanı da söker öyle. Bu.
Güzel soğanlar söktü.
Söker ha. Nerede sökecek bunu ya?
Soğanlar böyle arkadaşlar.
Bunu sular sulamaz kavuna girsen olur.
Arkadaşlar saat 5.30 oldu. Kahvaltıydı, öğlen yemeğiydi derken akşam ettik. 3 kişi 4 dekarın ot olan yerlerini gezinecekti zaten. Artık ne olursa, ne kadar çapalayabilirlerse. Saat 6'da bırakıyorlar. Zaten havalar çok aşırı sıcak gidiyor. Yani gerçekten bu sıcaklarda dışarıda çalışanların Allah yardımcısı olsun. Biz de elimizden geldiğince işte soğanı, patatesi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün bu haftalık videomuz biraz kısa oldu. Geçen hafta da aynı şekilde. Çünkü bu ara çok düğünlerimiz var. Kardeşimi evlendirdik. Kayınçonun düğünü var. Yoğunuz bayağı. Tarlaya sadece sulamaya gidebiliyoruz. Fazla da patates de artık sulama işi olduğundan fazla bir iş de olmuyor yani. Sadece sulama oluyor. Artık yetişti. Tam büyüme çağında patatesler. Döl vermeye de başladı. Döle yattı patatesler. Yumurta kadar olanlar var. Dediğim gibi böcek yok, mantar hastalığı yok. Şu an yapacağımız bir şey yok. Sadece sulamaya devam ediyoruz. Soğanları da bugün Perşembe, cumartesi günü, 1-2 gün sonra cumartesi ya da pazar günü tekrar sulayacağız. Çapadan sonraki suyunu vereceğiz ki biraz daha şöyle canlansınlar. Her şey yolunda, gayet güzel gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet.